Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber adaptör uygulamasını oynayacağız. Abim de bize eşlik edecek. Karakterlerin özelliklerini söyleyecek. Kendimi
Ya Enes dur dur. Ulaş beni yap beni.
Tamam. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin YouTube'den mi? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin bir sinema filminde oynadı mı? Hayır. Karakterin Brawl Stars ile bir ilişkisi var mı? Var mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu?
Evet.
Evet. Karakterin bir pop oyuncusu mu?
Pop oyuncusu mu? Hayır.
Pop oyuncusu. Hayır. Karakterin Roblox mı?
Hayır.
Hayır.
Roblox oynamıyor.
Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Karakterin kuzenin mi? Hayır. Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? Evet. Karakterin seninle aynı yaşta mı? Hayır. Karakterin 10 yaşından büyük mü?
Evet.
Evet. Karakterin
Hayır değil.
hiç dayak yedi mi?
Hayır.
Hayır.
Niye dayak yiyeyim durduk yere?
Evet. Karakterin küçük mü? Hayır. Karakterin alkol kullanır mı?
Hayır.
Hayır. Oğlum biz daha çocuğun ne alkol lan? Karakterin Kahramanmaraşlı mı? Hayır. Karakterin Adanalı mı? Hayır. Tamam. Abi. Evet çıktı. Evet. Şimdi ne yapayım? Jacky veya Rose'u tanıtayım mı?
Evet, Rose Rose.
Arkadaşlar. Bu sefer ben abim gitti yanımızdan içeride şu an. Karakterin bir erkek mi? Bu arada Titanic ve Titanic'teki Jack'i tanıtacağım. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır.
Karakterin ünlü biri mi? Evet. Bence ünlü yani. Karakterin 40 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin öldü mü? Evet. Karakterin bir ülkeyi yönetti mi? <gasps> Karakterin kendi ülkesini yönetmiş miydi? Hayır. Karakterin bir filmde oynadı mı? Evet. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterinin babam sınıfı ile bir bağlantısı var mı? Hayır. Oha! Karakterin Yeşilçam oyuncusu mu? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin Harry Potter'da mı oynadı? Hayır. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin bir aktör mü? Hayır. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin Müslüman mı? Hayır. Karakterin insan öldürdü mü? Hayır. Karakterin Amerikan mı? Evet. Karakterin önce bir süper kahraman filminde oynamış mıydı? Hayır. Karakterin sinema sayesinde mi ünlü oldu? Yok. Bilmiyorum, öyledir ama. Karakterin önemli bir şirketten patron mu? Aman şirket patronu mu? Hayır. Karakterin şarkıcı mı ya da şarkıcıyla çalışıyor mu? Aman hayır. Şarkıcı değil. Karakterin halen yaşıyor mu? Hayır. Karakterin yazar mı? Herhalde değil. Karakterin bir yazar mı? Hayır. Karakterin ressam mı? Evet. Karakterin saçları kıvırcık mı? Hayır. Karakterin İspanya'da mı? Hayır. Bakalım kim? Muazzam mı? Göstermedin ki. Şimdi Rose tanıtalım. Karakterin bir erkek mi? Hayır. Karakterin için tanıyor mu? Hayır. Karakterin sarışın mı?
Karakterin hayır. Jack kızıl. Saçı kızıl Jack'in. Yani Jack'in aman Rose'un saçı şey. Karakterin TikTok çekiyor mu? Hayır. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Devam edelim arkadaşlar. Karakter 15 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin bir Türk dizisinde oynadı mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin öpüşme sahnesi var mı? Evet. Karakterin bir porno oyuncusu mu? Hayır. Karakterin bir eğlence rolünü mü oynamakta? Hayır. Karakterin bir lider mi? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterin şarkıcı mı? Videoyu gene durduruyorum. Devam ediyoruz. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Evet. Öldü. Karakterin 40 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin 60 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin öldü mü? Evet. Karakterin rengi gözlü mü? O karakterin renkli gözlü mü? Evet. Mavi gözlü. Karakterin siyah saçları var? Hayır. Karakterin kızıl saçlı mı? Evet. Evet, kesin burası çok güzel. Düşünüyorum. Evet. Rose. Karşınızda Rose. Rose. Titanic karakteri. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.